Evet sevgili arkadaşlar, bugün de gezmeye gidiyoruz.
Bir teste kalmış.
İşte yine hava basıyor. Abi biz niye her her gezimizde niye hava değil zaman kaybediyoruz?
Havalarımızı kontrol edelim. Hava gece ile gündüz arasındaki sıcaklık değerleri çok fazla, o yüzden sürekli değişiyor.
Ya da birkaç haftadır lastiğin havasını kontrol etmeye beni görünce aklına geliyor.
Üç gündür bilmiyorum bu arada, efsane rüzgar.
Bu arada bugün yine hava çok güzel. Ha, güzel değil, on altı derece Antalya. Soğukla sıcak arası karışık bir şey.
Bence on altı hissedilen yirmi yirmi beş ya da çok kalın giyinecek.
Ama bizi şimdi şu dağın tepelerine götürecek. <laughs> Eksi iki, bir.
Antalya Çakırlar'dan Korkuteli'ne. Orman yollarından, dağ yollarından, Haçsekil, Haçsekiller'den Hisarçandır, Hisarçandır'dan Korkuteli. Yolumuz rahat rota.
Özetle Çakırlardan başlayıp Korkuteli yaylalarına, dağlarına doğru sürüş yapacağız. Ve yine son bu yolculuğa yarım saatte hazırlandık. <laughs> Sadece içlik aldık, başka hiçbir şey almadık.
Bir gece altı gün.
<laughs> Hadi bakalım. Bak normalde şunu da diyeceğim, asıl diyeceğim olay buydu. Bu adam bana dedi ki bu sefer yolda offroad yok dedi, asfalt dedi. Ama ben bu söze inanmıyorum.
Ben ben inanıyorum ya.
Yani
Daha önce belli bir kısmına gittiğim bir yol.
göreceğiz.
Asfaltlı ve asfalt kalitesi de güzel bir yol tavsiye ederim.
Hiç inanmıyorum. Hiç. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Gideceğimiz rota sanırım şu gördüğünüz dağların öbür tarafındaki dağların öbür tepesi olması lazım. Beni yine soktu asfalt bir yola. Şimdilik yeşilliklerin arasındayız. Çok güzel aslında ama bakalım ileride nasıl olacak. Oğlan bir haftadır motor sürmüyor, delileniyor tabii. Biraz heyecan lazım ona. Evet arkadaşlar, güne başlarken tabii bir ufaktan action olması olmaz. Kurtarma operasyonu yapıyoruz. Yolda kalmış bisikletçi arkadaşlarımıza yardım etmeye gidiyoruz değil mi Kaan'ım?
Bulabilirsek evet yardım edeceğiz de neredeler acaba?
<laughs> Bulabilirsek bir de. <laughs> Yerini de bilmiyoruz.
Attıkları konuma bakalım büfe yazmış.
Başınıza bir şey gelirse bizden yardım istemeyin. <laughs> Oğlum bu yeşiller arasında ne güzel bugün hava abi. Şubat'ta böyle bir hava. İşte Antalya'yı bu yüzden seviyorum. Evet, görev başarılı. Kurtarma yapıldı.
Hayır.
Gayet evet.
Görüşürüz.
Düşüyordum lan.
Biz burada iki bir rakıma çıkacağız diye kalın kalın giyindik. Hareket edemiyoruz.
Şu an için beş kat. <laughs> Hadi siz de kendinize iyi bakın. Muğla'da mıydı? Fethiye tarafında böyle bir yol var. Böyle ağaçların arasından gidiyorsun, güzelmiş.
Oğlum apayrı bir dünya gibiymiş burası ya. Antalya'dan kopuyorsun. Antalya'nın bu olayını seviyorum işte. yirmi kilometre bir yere gidiyorsun, atıyorum turizm, oteller bölgesi. yirmi kilometre bir yere gidiyorsun, antik kentler. yirmi kilometre bir yere gidiyorsun, doğayla iç içesin. Her Ha yirmi kilometre gidiyorsun, kayak yapıyorsun, doğru. Yani her şeyi veren bir şehir. Bayılıyorum bu şehre. Ha evet doğru. Yeşillik konusunda Karadeniz'de kimse yarışamaz. Zaten en fazla yağış alan bölgelerde e, ikinci ya da üçüncü sırada geliyor Antalya. Birincisi Doğu Karadeniz, ikinci Karade- Batı Karadeniz, üçüncüsü Antalya. Hı? Bayılıyorum bu şehre.
Evet arkadaşlar, saat birde yola çıktık. Saat şu an dört ve neredeyiz? <laughs> Hiçbir yere gitmedik daha.
Acıkmışız. Plan yapıyoruz şu an.
Evet, şu an aç ayı oynamaz değil mi?
<laughs>
Aç ayılar hiç oynamaz.
Tabii abi. Ara, araziye çıkacağız. Enerji lazım.
Önce bir enerjimizi dolduralım, ondan sonra dağlara.
Migros sponsorluğunda. <laughs>
Hadi afiyet, canınız çekmesin.
Evet, bizim kurtardığımız bisikletler. <laughs> Tamam, eğlencemizi de zorbalamamızı yaptık, devam edebiliriz. Aha, var tutmaz oğlum, başımıza bir şey gelirse onlar sorumlu. Evet, sonunda yola çıktık. O dağ eteklerinin altındayız şu an. Çok güzel manzara gerçekten. Ufak bir de atıştırmalık bir şeyler, birkaç dilim bir şey yedik. Manzara çok güzel, görüyorsunuz. Dağların eteklerinin arasından şu dağlara kadar çıkacağız. Normalde Korkuteli'ye gidecektik ama büyük ihtimal o kadar gitmeyeceğiz. Havanın durumuna bağlıyız tamamen. E zamanımız evet kısıtlı, saat dört. Ama şu anlık şu görsellik bile süper abi. Instagram'da bir sayfa var. Bu tarz video e, virajlarda düşenlerin videosunu paylaşıyor. Ama asfaltı güzel ha.
Evet, bugün asfaltta gidiyorduk. <laughs> Ya asfalttayız bu arada. Şurası full asfalt.
Dağda pizza, burada domates.
Kahve, pizza, şu uçurum manzarası, bizim güzelliklerimiz.
Aşağıya da göstersene.
Ha bu arada benim yükseklik fobim var.
Çok iyi.
Güzeliz.
Abi.
Şimdi bir şey daha fark ettim. Biz bu adamla ilk böyle heyecanlı aksiyonla çıktığımız baba rotamız.
Baba rotamız.
Bak tam hangi dağ lan? Şu dağın ucunda bir tane sivri bir şey var. Tırnak ucu kadar. Heh. T R T verici kulesi orası. Hani şu an bile bu kadar yüksekteyiz. Oraya nasıl olduğunu siz düşünün. Orada hiç yolda yoktu işte.
Hatta orada kar gözüküyor şu anda, bak görebiliyor musun? Beyaz beyaz karlıklar var.
Var bir yanında çok hafif kar var.
Gitmiyoruz mu? <laughs> Gitmiyoruz. <laughs> Akıllandık artık. İyi iyi, bu bir gelişme.
Hava ısınsın.
Yalnız yemeğe bakar mısın? Kruvasan, pizza, kahve. Ya kültürel etkileşimin son noktasıyız.
Her şey var bizde.
Ah, o yüzden bizde gezecek elemanlar aranır.
Evet. Elcik ısıtmamızı da açtık. Elcik ısıtması olmayanlar ağlayabilir. <laughs> Isıt şöyle. İyi iyi, bugün sakin sakin gittik, ufak bir gezi oldu. Bir macera olacağını düşünmüyorum. <clears throat> Şimdi nasıl yapıyorlar biliyor musun? Sol ayağını şöyle atıyorlar önce. Şunu şöyle yapıyorlar. Sonra bir anda gaz yapıp kaydırıyorlar da. Ben şu an bu pantolonla hiç yapamam. Ha, onu işte hiç kesmeden yapacağım da. Motoru yatıracağım biraz da. Aa, oğlum Kaan. Kahve bardağın nerede? Allah'tan gördüm ha. <laughs> İçinde bir sürü çanta olmanın avantajı. Of, manzara. Vallahi ben de güneş gözlüğü fayda etmiyor. Tereyağı indiriyorum yani. Karşıki dağ bembeyaz. Ora neresi peki? Saklıkent veya TÜBİTAK Gözlem Evi mi? Saklıkent'in arka tarafı. Yalnız Yalnız sadece o dağ karlı. Mesela diğerleri karlı değil, hemen doğrultusundaki neredekiler. Ha, hava şu an on iki derece. on altı derece ile başladık. on iki derece, saat dört kırk. Normal. Al sana bir coğrafi bilgi. Her iki yüz metrede bir, bir derece havalar düşer. Hı? dört derecenin altında da gizli buzlanma olur. O yüzden bazen şey olayı da olabiliyor. Atıyorum yüksekten aşağı bir anda iniyorsun ya, hani yol, U harfi gibi yol olduğunu düşün. O U'nun alt tarafında buzlanma oluyor, yukarısında yok. O yüzden orada bir anda denge kayabiliyor. Öyle birinin kaza videosu vardı YouTube'da. Ahmet, Ahmet miydi adamın? C, e, Afrika Tev'inde kaza yapıyor. Muay Thai falan biliyor. Belki izlemişsindir. Ha, öyle öyle zaten. Güneş görmediği için yani. Mesela şu yolda gidiyorsun, karşıki bura değil de gölge olan taraf bir anda buzlanmış olabilir. Oğlum <laughs> dağa baksana, mükemmel kar, bembeyaz. <laughs> on derece bu arada hava. <laughs> Hava dokuz derece oldu bu arada. Şey, benim kışlık eldiveni vereyim. Ama hissiyatı öldürüyor biraz. Yok yok, ben şey. Aha, e, elcik ısıtmam var. Onunla idare ediyorum. Dur müsait bir yerde. Heh. Bir, bir, ya anlayacaksın, biraz sür. Kötü değil ama hani bir yazlık eldiven kadar şey değil yani.
<laughs> Evet, o konuda haklısın. Parmağın donup hissiyat kaybedeceğine kalın bir şey giy, hissiyat kaybet daha iyi. Ben iyiyim şu an. Pantolon özellikle ve üstümdeki mont. Yazlığı giysem donduydum ya, şu an bu mont o konuda çok iyiymiş. Öyle zaten iş. Rüzgar ve su. Bu ikisini geçirmeyen bir şey olduğun sürece rahatsın kışın. Oo, kızıl toprak, Terra Rossa. Oğlum burada hep yola bir kayalar mayalar düşmüş bir...
Şey yazalım mı? Kışları ve C F
Gire yaz. Yaz yaz. Bizim gelemeyen Atakan arkadaşımıza bir sürpriz fotoğraf atalım. Kendisi C F Moto oldu. Çinli artık. Ona yaz atacağız. <laughs> Ferhatlar ve Çinliler giremez. Şurada bir dursak mı lan? Fotoğraf alalım mı? Bir arka planda karmar var ya.
Tam burada durmuş bak.
Oğlum önü görmüyorum. Ben önümü görmüyorum, sen solda yapı diyorsun. Dur, gölgeye geçtim. Şu dağın tepesinde bir yapı var taştan, onu mu diyorsun?
Değil mi? Biraz daha sağa bak sağa.
Şu yukarı, şöyle elimi dur de.
Bak şurada dağ bir anda aşağı iniyor, onun solunda bir şey var. Bir anda iniyor bak bak bak.
Ee, şu an yedi derece. altı derece. İnek var lan. Mıı! İki tane. Evet. Var böyle. Aa, otur şuraya yap. Karışan yok, eden yok. Kaydım. Altımızda mı var? beş derece bu arada hava. Bir bakalım mı navigasyona falan, bir gideceğimiz rotaya, yola? Ha? Geç. Dur bir daha buluruz. Evet, hava dört derece ve karlarla aynı hizadayız. Biraz buzlanma tehlikemiz var ama yol çok güzel. Güneş var en azından, o keyifli yapmış. Dağlardan sürüşe devam ediyoruz. Oğlum sol altta kar var hep ya. <laughs> Ama buraya ne güzel yol yapmışlar be. Ya aynen onu diyor ama bir sürü de köy var garip bir şekilde. Al ama bu kar. Ha, buralarda hep var. Buralarda hep var. Suların hepsi buz tutmuş. Var böyle bak, dört derece tam hava. Oh. Oh. Biz bir önceki T R T şu karşıki dağın tepesindeki kuleye çıktıydık. Ayaklarım birazcık üşümeye başladı. Evet. Oh yeah.
<laughs> Evet, hemen videoyu anlatayım arkadaşlar, kaçırdı orayı. Şurada dönüş vardı. Sola dönsek Antalya, sağ tarafa dönsek yani şu anki döndüğümüz yere Kemer vardı. Bu arada kar seviyeleri aynı. Arkadaş bizi buraya niye soktu? Çünkü yağmur bulutları burada olduğu için hadi buraya dönelim dedi. beş dakika önce donmuyormuşuz gibi. üç, üçe düştü, şimdi düştü. Kemer sol, altı yaka Kumluca sağ. Ya, oğlum üç tane tabela koymuşlar. Daha ne yapsın adamlar? Kesin bilgi mi diyor. <laughs> Evet, güneşi artık kaybettik. Bundan sonraki üç dereceye düştü hava. üç. Evet, ora buzludur. Güneş gördükçe dururuz diyorduk. Güneş artık yok. Bundan sonraki yirmi kilometre kuru soğuk, ayaz. Vallahi şu an her şey mantıklı geliyor. Her yerim buz çözdü benim. Biraz şöyle hareket edelim. <laughs> Ya en son Atakan'ı ittiğimde ben ısındıydım. <laughs> Mantıklı. Harbi oğlum, bir duralım, egzozla elimizi ısıtalım. Ondan sonra da bir kahvemiz kaldıysa ki sıcaksa bir kahve içelim. Böreği yiyelim. Bir dahaki sefer alüminyum folyo taşıyacağım. Neden biliyor musun? Mesela börek aldık ya. Egzoza saracaksın, ısıtacaksın abi. Oğlum harbi iyi donmaya başladım. Şeyim hissetmemeye başladım parmaklarımı. Ben geçiyorum. Oh.
Bir gaz versene.
<laughs> Bir gaz versene.
Ha, çok iyi lan.
<laughs> Çok... Ka benim bir fikrim daha geldi. Biraz koşak mı? Koş, koş. Hadi, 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 hadi. Evet. Ah, kamerayı vurduk. Millet ne düşünüyor bizim hakkımızda? İyi ki koşarken görmedi. İyi, iyi, hava ısındı, yedi derece. Ellerimde millet gider tersine, ben yok. Neydi lan, cümleyi unuttum. Ha, millet gider Mersin'e, biz gideriz tersine. Valla sonunda ısınmaya şöyle bir sobalı bir yer bulduk. Abi sağ olsun bize baktı. Biraz içeride ısındık. Şimdi tekrar yola devam ediyoruz. Zaten yirmi kilometre falan kaldı Kemer'e. Hazırız.
Güzel ısındık ha. Sobaya bayılıyorum. Motorları da çek. Arkadaşlar burada bir ara kemer motocross şey olmuş gösterisi. Şu dağa tırmanıyorlarmış. Ben yürüyerek çıkamadım. Millet nasıl çıkıyor lan? İkinci soru, çıktılar diye nasıl iniyorlar? Kayıyor lan. O köpek bize ta oradan havladı. <laughs> Kanka arkada adam bırakmayız biz. <laughs> Kanka telefonun boşta mı? Gelmez oğlum, merak etme. Şimdi buradan ineceğim, hazır mısın? Hah. Olsun. Medya bir aldatmacadır arkadaşlar. Vadi gibiymiş burada, ayrı bir güzelmiş. <laughs> Kardeşim yukarıdaki uçağa selektör atıyordum, pardon. <laughs> Evet. Arkadaşlar gezimiz bitti.
Çayımızı içtik, ısındık.
Aynen, kapanışı klasik kapanış aramızdan çay içmeye Konyaaltı'na geldik. Hem üşüdük hem üşüdük. Hem sürdük hem gezdik. Dağlar bizim evimizdi yine.
Güzel yerler.
Daha he...
Hoşçakalın.
Bir sonraki bir de action'lı bir yer olur belki. Atakan eksik. Action o yüzden yok. <laughs> Haydi görüşürüz.
Apache'miz eksikti.